Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, şu anda yeni bir Çin eventi geliyor arkadaşlar. Bunu zaten gönderide söylemiştim ama şöyle bir yani Çin eventi neymiş ona bir bakalım. Çünkü bu Çin eventi yeni değil arkadaşlar. Daha öncesinden de olan bir şey ama her seferinde tabii yeni şeyler ekledikleri için bu Çin eventinde neler oluyor, neler var. Bunları bir sizinle beraber inceleyelim dedim arkadaşlar. Şu anda zaten resmini görüyorsunuz Çin eventinin. Bu mesela şurada arkada 3 tane zombi görünüyor. Bir tanesi boss tarzı, ben büyük güçlü bir zombiye benziyor ama boss değildir büyük ihtimal. Bilmiyorum. Boss da olabilir. Şurada gördüğünüz 3 tane adam var. Birisi bizim Survivor'ımız. Bir tanesi Çinli bir savaşçıya benziyor ya da Çinlerin eski şeylerine benziyor. Yani krallarına falan benziyor. Diğeri de bir tane dede. Çok da önemli değil arkadaşlar bunlar da. Çok önemsiz detaylar aslında. Arkadaki 3 tane zombi bizi ilgilendiriyor asıl. Bakın şurada kenarda gözükmüşler zombiler. Bir tanesi solda böyle lamba gibi duruyor. Bir tanesi ortada. Bunlar güçsüz zombiler. Büyük ihtimal koşan zombiler olacak. 80 canlı. Diğeri de bilmiyorum 300 canlı falan olur herhalde. Zaten şu anda da onları görüyorsunuz. Şimdi asıl olayımıza gelelim. Bu etkinlik eskiden nasılmış? 2018'de 2019'da bu etkinlik nasılmış? Hiç görmeyenleriniz vardır aranızda. O yüzden böyle bir video yapayım dedim. Çok da uzatmayacağım. Şimdi Kefir'in 2018'de yaptığı yeni Çin yılı eventi videosuna bir bakalım isterseniz. Evet, şimdi de aslında oyuncuların oynadığı, eskiden oynadığı videolardan birkaç kare resimlere bakalım arkadaşlar. Burada bir tane at görüyorsunuz. Oyunda bir at var arkadaşlar. <laughs> Aynen şöyle gözüküyor ama biniliyor mu binilmiyor bilmiyorum. Çok güzel yapmışlar ama neden atı oyuna eklememişler? Gerçekten bilmiyorum. Yani Kefir neyi amaçlıyor gerçekten şaşırıyorum bazen. Oyunda atı eklemişsin, böyle koymuşsun güzel güzel ama oyunda at yok. Neden? Mesela bu da benim aklıma takılan bazı sorular işte arkadaşlar. Mesela bir tane arena gibi bir yer var arkadaşlar. Bu arenada da bir tane ablamız da ya da orada abimiz var artık, ablamız bilmiyorum. Onunla beraber savaşarak zombileri öldürüyoruz. Ekstra işte böyle karlı bölgeler falan olacak sanırım. Yeni yerler de çıkacak. O yüzden yani bütün hepsini size söylemeyeyim. Kısa kısa fotoğraflarına bakın. Birkaç tane fotoğraf koyarım büyük ihtimal. Onları da izlersiniz. Benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Bay bay.